One place, blocktube dot T V.
Pazar akşamüstü. Saatler on yedi buçuğu gösterirken piyasalarda hafif bir durgunluk var ama gündem hala sıcak. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Saldırıya uğradıktan sonra ciddi değer kaybı yaşayan bir altcoin için geliştirici ekip sonunda sessizliği bozdu. Yapılan açıklamada yaşanan olayın teknik detayları paylaşılırken sistemin güvenliğinin yeniden ele alındığı ve bazı akıllı sözleşmelerin güncelleneceği belirtildi. Ekip bundan sonraki süreçte daha şeffaf olacaklarını ve ek güvenlik adımlarının devreye gireceğini söylüyor. Ancak piyasa tarafında güvenin hemen geri gelmediğini de görüyoruz. Bu tarz olaylar bize şunu hatırlatıyor. Bir projede sadece fiyat değil, ekip refleksi, kriz yönetimi ve iletişim dili de en az teknoloji kadar önemli. Blockchain dünyasında güven bir kere sarsıldığında toparlanmak zaman istiyor. Sen böyle durumlarda ne yapıyorsun? Projeye bir şans daha mı verirsin yoksa ilk darbede yoluna devam mı edersin? Şimdi bu yoğun gündemi biraz arkamızda bırakalım. BlockTube nokta T V'de ritmi yükselten bir parça ile pazar akşamına akış katalım. Sen dinlemeye devam et.
Turn it up!